Taşlı sopalı arazi kavgasında beş kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan taşlı sopalı kavgada beş kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre, Gürakar mahallesinde aralarında daha önce arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumet bulunan Ay ve Kaya ailesi mensupları arasında tartışma yaşandı. Bir süre sonra taşlı sopalı kavgaya dönüşen tartışmada, Mehmet, Osman, Behiyeddin, Ahmet ve Mustafa Ay yaralandı. Kavgayı gören mahalle sakinleri, durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kavgada yaralananlar, ihbar üzerine gelen sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma, hastane bahçesi ile mahallede geniş güvenlik önlemi aldı.